Burada demiş ki şekilde gösterilen cisimlerden K olduğu yerde durmakta, L sabit hızla düzgün doğrusal hareket yapmakta ve M cisminde uygulanan kuvvet dolayısıyla sabit ivmeyle hızlanmaktadır. Buna göre K, L, M cisimlerinin hangileri bir eylemsizliğe sahiptir? Şimdi bizim şöyle bir bilgimiz var. Şurada gizli bir şey var. Bunu büyüttüm. Ve burada diyor ki eylemsizlik cisimlerin kütleleriyle doğru orantılı. Kütle de maddelerin ortak noktası olan bir şey. Yani her maddenin ortak özelliği olarak kütlesi vardır. Ve bu maddelerin de kütlesi varsa buna doğru orantılı bir eylemsizlik kuvveti olur. Ve eylemsizlik dediğimiz şey de hareket durumlarında gerçekleşecek değişikliğe karşı gösterdiği dirençmiş. O zaman bizim eylemsizliğimiz her maddenin kütlesi olduğu gibi bir eylemsizliğe sahiptir deyip bunların ivmeli olup, ivmesiz sabit hızlı olup veya sadece durmasının bir anlamı olmadığını anlamış oluruz. O zaman cevabımız KLM'den Edirne. Şimdi bu soruda demiş ki insan vücudunun soğukta imtihanı adlı bir televizyon belgeselinin çekimlerinde bir tane adam 0 derecelik suyla dolu havuza giriyor. Sadece kafası dışarıda kalıyor ve burada kalabildiği kadar kalmaya çalışıyor. Şimdi buradaki 3 cümle kullanıyormuş burada ve bunlardan hangisi yanlış kullanımlar içeriyor diyor bu cümlelerde. Bakalım. Şimdi ilk başta bir ısı kavramı var değil mi şurada? Isı, ısı, ısı. İlk başta ısının ne olduğuna bakalım. Şurada da ısı var değil mi? Isı. O zaman ilk başta şurayı bir açarak başladım. Şurada bir bilgimiz var yine. Tersten açıyorum galiba. Şuradan açalım. Şimdi demişiz ki ısı sıcaklık farkı sebebiyle sıcak maddeden soğuk maddeye akan transfer edilen enerjiye denir demişiz. O zaman ne demek bu? Sıcaklık farkı olacak ve burada ısı sıcaklıkla farkı olan enerji kelimesi olacak. Yani bir ısı akışı alışverişi olacak. Sıcaklık alışverişi aynı zamanda ısıdır. Çünkü o bir enerjiyi kapsar. Deyip bakalım hangileri doğru, hangileri de yanlış. Suya ilk girdiğimde vücudum çok ani ısı kaybettiğinden çok üşüdüm. Tamam, vücudum çok ani ısı kaybettiğinden enerji kaybediyor işte. Bu doğru. Vücut ısısı çok düştüğü için gönüllü yavaş yavaş kas kontrolünü kaybetmektedir. Vücut sıcaklığı düşüyor. Isı düşmez. Gitti. Enerji ısı. O zaman bu doğru. Yani yanlış kullanım dediği için 2 alacağız. Şu gitti. Yok, burada da 2 varmış. Şu gitti. Şu gitti ama 1'i de doğru dediğimiz için 1 de gitti. Geçen 15 dakika sonrasında çok üşümeme rağmen vücudum alıştığı için ısının düşük olması beni artık çok etkilemiyor. Isı karşılaştırılamaz. Isı öyle belirlenemez. Yani bu yanlış. Sıcaklık düşüktür. O zaman bu 3'te gitti. O zaman cevabımız Edirne.
Şimdi soruda demiş ki K noktasından birbirine eklenmiş farklı kalınlıktaki iki ideal yayın birinde tek yönlü sarsıntı ile bir atma oluşturuluyor. Bir atmanın T süre sonraki görünümü şekildeki gibi oluyor demiş. Şimdi atıyorum biz buradan bir atma gönderdiysek bu iletilen, bu da yansıyan olabilir. Şöyle. Eğer buradan gönderdiysek şu şekilde, o zaman burası iletilen atma, şurası da yansıyan atma olabilir. Demiş ki buna göre ilgili aşağıdaki hangisi kesinlikle yanlıştır? Yansıyan ve iletilen atmaların taşıdığı enerjiler birbirine eşittir. Evet olabilir. Şimdi bu düğüm noktası şura. Bu düğüm noktasında enerjilerini eşit bir şekilde paylaştırmış olabilir. Yani biz bunun ne doğru ne de yanlış olduğunu bilemeyiz. O yüzden bu gitti. Doğru olabilir. Kesinlikle diyor çünkü. Gelen, yansıyan ve iletilen atmaların her birinin hızı birbirinden farklı büyüklüktedir. Şimdi bu B şıkkı için şöyle bir şey diyebiliriz. Hatta böyle de yapmayalım. Direkt şuradan yazıyorum. Gelen ve yansıyan atma zaten gördüğünüz gibi zaten birbirine eşit oluyor değil mi? Ya burada yansıyor ya burada yansıyor, zaten göstermiştim. Gelen ve yansıyan aynı telde olduğu için aynı atma nasıl diyebiliriz? Aynı telde olduğu için, aynı yayda olduğu için bunların V'leri eşittir. İletilen atma farklı olduğu için bunun V'si farklıdır. Farklı. Yani bu yanlış, kesinlikle yanlıştır. Üçü de aynı olamaz. Gitti. O zaman cevabımız Bursa. Şimdi gelen ve iletilen atma yansıyan atmaya göre terstir. Evet. Yansıyan atma ters oluyor ona göre. Buraya yazmışım zaten, doğru. Yansıyan atmanın K noktasına uzaklığı iletilen atmanın uzaklığından daha büyüktür. Bu telin yansıyan atmanın K noktasına uzaklığı olabilir. Doğru olup olmadığını bilemeyiz. Onların da inceliğine, kalınlığına göre, hızına göre farklılık gösterir. Yansıyan ve iletilen atmaların genlikleri eşit, genişlikleri farklıdır. İletilen atmanın genlikleri eşit. Yani bu demek ki enerjileri eşit demiş. Enerjileri eşit diyor. Genişlikleri, yani bu genişlikte dalga boyu demek. Dalga boyu da hıza bağlı bir şey. Dalga eşittir V çarpı T'den zaten. V'ye şeyse V'lere farklı diyor. Enerjileri eşit diyor. Ne diyor? Yansıyan ve iletilen. Zaten biz şurada ne dedik? Şurada da bulduk. Yansıyanla iletilen V'leri farklı değil mi? O zaman burası doğru. Şu enerjileri eşit mi? Enerjilerini biz şu A şıkkına dediğimiz gibi bilemeyiz dedik hatta bunu. Düğüm noktasında enerjilerini eşit olarak paylaştırmış olabilir. Birbirine eşit bir şekilde. O zaman bu da doğru olabilir. E de gitti. O zaman cevabımız Bursa.
Şimdi bir de son sorumuzda en kaliteli şeye geçtik. Şimdi demiş ki hava ortamında bulunan camdan yapılmış küresel saydam ortamın merkezi şekilde gösterilen O noktasıdır. Küresel saydam ortamın A noktasında kırmızı, yeşil ve mavi ışık ışınlarıyla şekilde gösterildiği gibi gönderiliyor demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi ilk önce bir kutu sayamamı yazalım. Kutu sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye aşağıya gidiyor. Şimdi burada şu renkte aldım. Aşağı indikçe kırıcılık artar diyeyim. Nasıl diyeyim? Artar. Yukarıya çıktıkça da şu an işimize yaramayacak ama olsun. Enerji artar. Bazı sorularda da bu kullanılıyor. O zaman ben şimdi şurayı sildim sorunun selamet açısından. Ve daha sonra şimdi burayı yapacağız. Kırmızı. En fazla, şimdi aşağı doğru indikçe kırıcılık artıyorsa en fazla M kırılacak. O zaman tek tek gidelim. Şimdi şu kırmızının da tabii ki bir kırılma açısı var. O da kırılacak. Şöyle. Şurayı birleştirelim. Daha sonra mavi değil yeşili yapacağız. Çünkü yeşil orta kırılan. Şu rengi aldım. Hatta şu rengi olsun, açık olsun. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Çok birbirine dip dip oldu ama olsun. Bu da atıyorum şöyle kırılmış olsun. Şöyle gitti olsun. Bu da böyle kırılmış olsun, tamam mı? Şimdi burada kırmızı ışık AB noktaları, mavi ışık da BC noktaları arasından küresel yüzeyi terk eder. Yani kırmızı diyor ki direkt böyle gider diyor. Yeşil ile mavi de diyor ki direkt BC olarak gider diyor. Tamamen bir saçmalık. Yani zaten bunu bulduk. Şöyle şöyle diye gösterdikten sonra şu farklı bir renk aldım. Şöyle. Bu ne dedik? Yanlış dedik. Alana yanlış. Gittikleri öyle böyle olması lazım. Az önce çizdiğim çok içime sinmemiş. O yüzden ben de böyle baştan çizdim ışınların kırılmasını. Şimdi ikinci öncüle geldik. Bütün ışınların küresel yüzeyi terk ederken kırılma açıları eşittir. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Bir küremizi baştan bir çizelim bakalım ne oluyor. Şimdi şuradan bir şöyle bir ışını gönderdik. Tamam. Buradan bir şöyle geçti. Şöyle hafif bir kırıldı çünkü. Daha sonra da şuradan bir daha kırıldı değil mi? Tamam. Şimdi burada şunlar tabii ki şöyle gidiyor işte bunlar ışın. Ve şöyle bir doğrumuz var tabii. Eksenini çizelim. Şuradaki ekseni de şöyle çizelim. O da öyle. Şimdi şurası merkezimiz değil mi? Çok doğru çizemedim ama. Hadi biraz düzelteyim. Şöyle biraz düzelteyim. Şurası bizim O noktamız. Şöyle gitsin. Tamam. Şimdi buraların bir uzaklıklarına bakalım. Küre olduğu için şuralar R yere. Şimdi biz burayı alfa açısıyla kırılarak gönderdik diyelim. Burası ne olacak? Burası da beta diye bir açıyla gitsin. Şimdi R'ye R ya. Burada bir ikizkenarlık varsa şurası da beta değil mi? Şurası da alfa değil mi? Atıyorum bu kırmızı ışık ışını olsun. Yani şuralar kırmızı olsun, tamam mı? Şu siyahla çizdiklerim.
Şimdi mesela atıyorum mavi geldi. Mavide ne olur? A beta değil teta olur. Burası da teta olur. Yine alfa ile gider. Sonuçta alfa teta, alfa teta. Yani buradaki ikizkenarlık değişmeyeceğinden buradaki ışınların kırılma açısı da değişmez. Yani bütün ışınların küresel yüzeyi terk ederken kırılma açıları eşittir. Doğru. 2'yi doğru kabul ettik. Prizmada ayrılan ışık ışınları birbirine paralel yol izler. Şimdi burası alfa. Yok. Diğeri de alfa ile kırılacak sonuçta paralel olur demeyin. Çünkü şimdi bunların sonuçta buraları farklı ya. O yüzden kırılma doğrultuları farklı. Atıyorum beta ya şimdi. Beta atıyorum. Daha fazla kırılacağı için daha büyük bir beta. Yani şöyle şöyle bak. Şimdi şuraları hemen bir sildim. Sil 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 sil. İyice sildim. İyice sildim. Hatta buraları da sildim. Tamam. Şimdi atıyorum bu şimdi bu bu kadar kırılmış diye. Şimdi de diğer kırılmaya bakalım. Şu da yine aynı geldi diyelim. Az önceki yerden. Böyle gitti diyelim. Şurayı tamamlayalım, tamam mı? Şimdi az önceki nasıldı? Şöyle gidiyordu değil mi? Bu kırmızı içinde. Şimdi mavi için ne yaptık? Şöyle gitti dedik. Hatta şu da kırmızı için gitsin, tamam mı? Bak şimdi. Kırmızı için kırmızı ışık ışını. Hadi yeşil ışık ışını olsun. Bir daha çizmeyeyim maviyi. Şimdi şuraların doğrultuları okey. Burası alfaya. Şu ikisi de alfa, tamam mı? Ama şuradaki doğrultuları farklı olduğu için bunlar birbirine paralel mi? Tabii ki değil. O zaman şöyle göstereyim. O zaman bunlar paralel yol izler. Bu da yanlış. Zaten buna doğru dedik. 2 doğru aldık. Cevabımız Bursa.